Herkese merhaba. Bugün duygusal insanlara tavsiyelerde bulunacağım. 8 tane maddemiz var. Hazırsanız hadi başlayalım. 1. Duygularınız gerçekte olanı yansıtmıyor olabilir. Bazen sırf utandığımız için rezil olduğumuzu hissedebiliriz. Eminim böyle bir anınız olmuştur, duygusal olmasanız bile. Ve böyle bir durumda sırf utanmış hissettiğimiz ve rezil olduğumuza inandığımız için kendimizi kötü bir duruma sokup kötü bir şeyler yaptığımızda karşımızdakine inandırırız. Bu tarz bir durumda kalmamak için kendinize dışarıdan bakmayı öğrenmelisiniz. 2. Duygularınızın etkisine kapılıp yoğun tepkiler veriyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda hem karşınızdaki hem ilişkinizi hem de kendinizi korumak için 10 dakika bekleyip ondan sonra tepki vermeyi deneyebilirsiniz. Biliyorum sabretmesi zor ama inanın kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. 3. Duygusal olduğunu söyleyen birçok insan aslında duygularıyla sorun yaşayan insanlardır. Geçmişten gelen bir duygu yoğunluğu vardır içlerinde ve bu duygu yoğunluğunun üstüne şimdiki olaylardan ortaya çıkan duygular da eklenince işler bir hayli karışır. Ve insan öncelikle olayı doğru bir şekilde göremez. Şu anda yaşanan olaydan bahsediyorum. Aynı zamanda da ne olduğunu tam olarak göremediği için doğru tepkiyi de veremeyecektir. 4. Kendinizi duygusal diye etiketlemeyin. Kendinizi duygusal diye etiketlediğinizde bir duygunun normal hissedilme süresi olan 7-8 saniye aralığını daha da uzatıp üzerine düşünerek kendinizi daha kötü ya da daha iyi hissedebilirsiniz. Elbette ki bu sizi iyi etkiliyorsa bir sorun yok, fakat bu sizi daha kötü etkiliyorsa ve sağlığınızı bozacak dereceye getiriyorsa burada müdahale edilmesi gerekir. Bu sebeple de bir uzmandan yardım almayı ihmal etmeyin. 5. Duygularınızı bastırmayın. Küçükken duygunuzu bastırdığınız ve böylece bir sorunu çözdüğünüz bir anıya sahip olabilirsiniz. Bu sebeple de duygularınızı bastırmayı öğrenmiş olabilirsiniz ve bunun yararlı olduğuna dair bir inanç olabilir içinizde. Fakat duygularınızı bastırdığınızda beyniniz bu duyguyu alıp bir buzluğa atarmış gibi donduruyor ve zihinde bir ağırlık yaratmasına sebebiyet veriyor. Bu ağırlık bazen unutkanlığa sebep olabildiği gibi bazen de kendinizi tam anlamıyla olayların akışında görememenize sebep oluyor. Ve geçmişe dair tepkiler verebilmenize sebep oluyor. Bu sebeple de kendinize dikkatlice bakıp Duygularınızı yaşamanıza izin vermenizi ümit ediyorum. Bununla ilgili herhangi bir sorun yaşıyorsanız bir psikologdan yardım almayı unutmayın. Instagram hesabımı yine açıklama kısmına bırakıyor olacağım. 6. Unutmayın, hissedilmeyen bir duygu daha şiddetli bir şekilde geri döner. Bu yüzden bir duyguyu bastırıyorsanız onu hissetmenin bir yolunu bulun. 7. Duygu hissetmek sadece olumlu ya da sadece olumsuz duyguları hissetmek demek değildir. Unutmayalım ki olumlu duygular kadar olumsuz duyguların da önemli bir işlevi vardır. Size en çok sorun yaratan duygulardan biri olan öfkeden bahsedelim isterseniz. Öfke, varlığımızı korumak için ortaya çıkan bir duygudur. Varlığımızı tehdit altında hissettiğimiz anda bu duygu ortaya çıkar. Peki bazen bu duygunun bizim için sorun olmasının sebebi ne? Aslında sorun olan şey duygu değil. Sorun olan şey o duyguyla baş etme ve o duyguyu karşımızdaki kişiye gösterme biçimimiz. Varlığımızın tehdit altında olduğunu söyledik. Peki varlığımız tehdit altında, biz böyle hissediyoruz, tepki veriyoruz, sorun çözülmeli değil mi? Fakat bazen ebeveynlerimizden varlığımızın tehdit altında olma halini farklı bir biçimde algılarız. Aslında varlığımız tehdit altında değildir ama biz böyle algıladığımız için öfke duygusunu hissederiz. Böyle bir durumda kendine yardım kitaplarından yardım almayı ve aynı zamanda bir psikologla çalışmayı lütfen ihmal etmeyin. 8. Olumsuz duyguyu aşırı yaşamak, duygu hissetmek ya da hırslanmak demek değildir. Kendinize öz şefkatli davranın. Evet, öfke, üzüntü ya da utanç, tiksinti gibi olumsuz duygular hissediyoruz fakat bu duyguları hissettikten sonra kendimize nasıl sevgi gösteriyoruz? Kendimizi nasıl sarıp sarmalıyoruz? Bunlar aslında kişiye göre değişiklik gösteren ve kişinin kendi bulması gereken şeyler. Elbette ki bu konuda bilgi edinmek için öz şefkatin ne olduğunu ve öz şefkatle ilgili meditasyon ve yoga tekniklerinden yararlanabilirsiniz. Instagram hesabımı açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalıma da abone olup beğenirseniz videolarımı çok sevinirim. Hoşça kalın.